Arkadaşlar sizlerle bugün Sonic oynuyoruz. Yanımda da Bebek Sonic var. Ne yapıyorsun Bebek Sonic?
İyi.
Ee, şimdi arkadaşlar amacımız oyunda amacımız Sonic'i uçurarak karşıya geçirmek. Anladınız mı?
Anladım.
Ve bitirişe ulaştırmak diyebilirim. Hadi. Ay. Sonic gel bakalım. Evet. Sonic'i şu an karşıya geçirmeye çalışacağım. Ben uçabiliyorum biliyorsunuz.
Arkadaşlar geçtim ben.
Herkes biliyor zaten benim uçtuğumu. Bunun, bu Tails.
Ben de biliyorum.
Sonic karakterlerini bilmeyen kişi bilmez. Bunu öğrenin.
Arkadaşlar ben buradan geçi, geçemiyorum. Hep bir, bir işi beni düşürüyor.
Ana!
Şey buradan... Aa, yanlış söyledim.
Evet, Sonic seni kurtaracağım dedi. Ee, Sonic nerede kaldı lan? Sonic'e bir, bir gideyim mi? Uçarak. Şimdi arkadaşlar, burada amacımız çok güzel bir şey.
Arkadaşlar hep bir işi beni düşürüyor. Biliyor musunuz?
E, iktirmesi yok ki o adamların. Nasıl düşürecek?
Ama nasıl adamlar? Ay,
Aa! Ya bu arada çok uçuyor ya.
şeyler. Batıcılar canavar olmuş.
Bu uçucu.
Az önce, az önce ben, benim tolumu ye, yediler.
Ne vallahi ama. Neresin? Ya neresin Sonic? Sen şapşik Sonic'sin biliyor musun?
Arkadaşlar.
Neresin?
Arkadaşlar onu öldürdüm.
Neresin Sonic? Sonic nasıl Sonic? Aa! Aa! Aa!
Gelin.
Aa! Hah, Sonic burada. Sonic kaçıyor. Sonic kaçma Sonic.
Ha. <laughs> Hadi.
Gel Sonic. Sen değil. Sonic zıpla.
<laughs> Taş düşürdüm.
Evet arkadaşlar, dörde kadar oynayacağız bu bu video bitinceye kadar. Ya da işte iki, dört, üçe kadar olur benim için. Eggman'a kadar olur. Yani ikide de bit bitince bitiririz videoyu.
Arkadaşlar.
Yani bilmem.
Bunlar
Abone olmayı unutmayın bir de.
te, teyiş beni uçurmadı. Yani burada balıklar var. Ben buradan geçemem ki.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Şöyle geçerim.
Çünkü abone olmazsanız sizi döverim. Du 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 du.